bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Yeni Nesil gazetesinin yayınladığı, önce gazetede yazı dizisi olarak sonra kitap olarak on bir ciltlik Yakın Tarih Ansiklopedisi'nin yanılmıyorsam on birinci cildinden, onun alıntıladığı kaynakta bin dokuz yüz seksen dokuz senesine ait Milliyet köşe yazarı Necati Doğru'nun bir köşe yazısından diyor idi. Ama daha sonra geçen senelerde Facebook'ta bana yazmış olan bir arkadaş seksen dokuz senesi Milliyet Arşivinde Recep Doğru'nun köşe yazıları arasında böyle bir bilgi yok şeklinde bir not gönderdi. Ben doğrudan doğruya bunların kontrolünü yapmış değilim. Bu mevzuyla ilgili bildiklerimi paylaştım. Siz de gayret gösterin. Somut bir netice elde ederseniz müspet menfi lütfen benimle paylaşın. Bir, iki. Şimdi tarih metodolojisi gene mesela şöyle yaklaşılır hadiseye, metodoloji konusu. Bu şahıs böyle bir sözü söylemiş olabilir mi? Yani bir olayın gerçekleşmiş olduğu ya da bir sözün söylenmiş olduğu iki düzlemde ele alınır. Bir, söylemiş midir ya da olmuş mudur? İki, söylemiş olabilir mi, olmuş olabilir mi? Söylemiş olabilir mi, olmuş olabilir mi soruları üzerinden yaklaştığımız vakit az önceki konuşmayı hatırlarsanız arkadaşlar metodik olarak ne yapıyoruz? Hayatın doğal akışına ya da tarihin doğal akışına uygun mu değil mi bu iddia? Şimdi bu şu demek. Recep Peker'in kişiliği ve uslubuyla ilgili, siyasi duruşuyla ilgili genel bir kanaatimiz varsa, bu konuda bilgimiz varsa o zaman şunu deriz. Hayır, yani benim bugüne kadar onlarca küçük bulguya, detaya, bilgiye dayalı olarak bildiğim Recep Peker kişilik olarak, uslup olarak fevkalade nazik, ince, hassas bir insandır. Söylemiş mi, söylememiş mi bir tarafa koyuyoruz bakın. Diyoruz ki Recep Peker'in böyle bir söz söylemiş olma ihtimali çok yok. Çünkü tarihin doğal akışına uygun değil. Yani bildiğimiz o kişilikten onun yüz seksen derece zıttı böyle bir sözün çıkmış olma ihtimali olasılık açısından zayıf. Ya da tam tersi. Yani mesela çok kabadır, çok salgır, saldırgandır, çok hakaretamizdir, çok küfürbazdır. O zaman deriz ki evet, yani tarihin doğal akışına uygun çünkü Recep Peker böyle biri. Bu açıdan baktığımız vakit arkadaşlar, şimdi rahat konuşabilirim. Recep Peker böyle bir lafı haydi haydi söylemiş olabilir. Çünkü buna yakın, buna benzer devirdiği bir dünya çan var.
Yani Recep Peker en başından itibaren alın, Halk Partisi'nin en faşisti olan birkaç isimden bir tanesidir. Faşistlik derecesine hırsızlık da gerçi işin içine girdi. Askeri ihalelerde rüşvet karşılığı Milli Savunma Bakanlığı'nı yönlendirmeye çalıştığı, kendisine o parayla çok büyük köşkler yaptırdığı falan gibi bilgileri de işin içine girdi. Ama bir diğer gerekçe de yani faşistliği en sonunda Atatürk'ün bile tepkisini çekti. bin dokuz yüz otuz altıda C H P Genel Sekreterliğinden kendisini azletti. Kızağa aldı. Milletvekilliği dışında hiçbir önemli görevde ölünceye kadar verdirtmedi. bin dokuz yüz kırk ikide Kayseri ziyareti sırasında halk açız diye İsmet Paşa'nın makam otomobilinin üstüne çıkıp tekmeleyince ve bu hareket karşısında İsmet Paşa'nın halka, millete karşı içinde zaten mevcut bulunan kin, nefret iyice patlayınca dinsizin hakkından imansız gelir düşüncesiyle İçişleri Bakanlığı'na getirilinceye kadar tam altı sene de kızakta durdu. Yani şimdi çoğaltabiliriz daha örnekleri. Mesela benim dinsizliğim taassup derecesindedir diyor. Din dediğimiz şey vatandaş cildinin sınırları dışına çıkamaz diyor. Yani sözle bile dindarlığını ifade edemezsin. Tam bir faşisttir. Misalleri daha çoğaltabiliriz. Fikir verdim zannediyorum. Hal öyle olunca yani Recep Peker profili bir miting meydanında binlerce kişiye karşı bile kızdığı vakit, kafasının tası attığı vakit bu tür bir laf söylemeye müsait mi diye sormuş olun bana. Kesinlikle evet.